Bak Cumhurbaşkanı vatandaş sana Karadeniz'den turbun büyüğünü gösteriyor, turbun büyüğünü. Yılmıyorum, yılmıyorum. Korkmuyorum. Horonu biliriz değil mi? Horon tek başına oynanır mı? Horon tepeceksen el ele duracaksın, kol kola duracaksın.
Öyle kal.
Sizlerin arasında olmak elbette beni çok mutlu ediyor. Ben sadece Trabzon'un değil, Ordu'nun, Giresun'un, Sinop'un, Rize'nin, Samsun'un evladıyım. Ben Karadeniz'in evladıyım. Ben üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir Trabzon doğumlu Ekrem İmamoğlu, on altı milyon vatandaşın yaşadığı İstanbul'un belediye başkanı, korkulu rüyanız, varlığımla da icraatlarımla da sizi korkutuyorum, korkutmaya devam edeceğim. Dört kez yendim, beşinci kez de yeneceğim. Andolsun yeneceğim, andolsun yeneceğim. Hodri meydan. Cumhuriyet Halk Partisi'ne salon vermeyecekmişsin. Aha size salon. Aha size salon. Salona sığmaz zaten bu insanlar.